Merhaba, bugün kendi fontumuzu oluşturmayı sizinle paylaşacağım. Kendi fontumuzu oluştururken çeşitli yazılımlarda kullanabiliriz. Ben bugün bir web sitesi yardımıyla bunu yapmayı düşündüm. Calligraphr adlı siteye girdik. Buradan bir profil oluşturduk ve Start App dedik. Şimdi bunu söyledikten sonra Create a Template bölümü var. Buraya tıkladık. İlk adımımız. Evet. Şimdi buraya arkadaşlar tıkladıktan sonra bizim el yazımızla buradaki karakterleri eşleyebileceğimiz bir sayfaya ihtiyacımız var. Bu sayfayı çıktı alacağız ya da elektronik sanal ortamda üzerine grafik tabletimiz ya da mouse'umuzla kendi el yazımızı yazacağız ve bunu font haline getirmeye çalışacağız. Olay bundan ibaret. Çok kısa sürede bunu yapıyoruz. Yazılımlardan herhalde en büyük farklarından biri de işin bu. Yazılımlarda da bir şekilde eklenti yardımıyla bunu gerçekleştirebiliriz. Şimdi biz Minimal English olan kısmı kullanalım. Zaten 75 karaktere kadar bize ücretsiz izin vermiş. Burada da 60 karakter var. İstersek Minimal Numbers'la bunun içine ekleme yapabiliriz bu şekilde göründüğü gibi. Şimdi sizin karşınıza şöyle bir şey gelecek. Boş bir kısım gelecek. Siz Minimal English seçip yola devam edebilirsiniz. İsterseniz çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar Download Template diyelim. Şimdi burada işte PDF halinde indirelim. Evet, bunu indirdik. Bunu indirince şöyle açalım bunu. Şöyle bir kağıt karşımıza gelecek arkadaşlar. Şimdi bu kağıda bakarak biz kendi fontumuzu oluşturacağız. Bu kağıdın çıktısını alabiliriz. Ya da bu kağıdı uygulamaya aktarabiliriz. Mesela burada ben aktardım. Şöyle boş hali var mesela. Bunun üzerine grafik tabletimle yazımı yazdım sanal ortamda. Peki bunun bize faydası ne? Yani grafik tablette çıktıyla, QR kod okutmakla vesaire uğraşmıyoruz. Bunu isterseniz bu şekilde inkodo uygulamasının içine aktarın. İsterseniz işte whiteboard'a aktarın, Microsoft Whiteboard ya da işte anlık görüntü alıp yapabilirsiniz belki ama inkodo'da bu kolay oluyor. Inkodo'nun hatta videosunu da çekmiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Başka programlara da bunu alabilirsiniz. Benim hiçbir programım yok derseniz o zaman bir çıktı alıp arkadaşlar bir tahta kalemiyle ya da uygun gördüğünüz kalın bir kalemle bunu üzerine yazabilirsiniz. Daha sonra QR kodla okutabilirsiniz sisteme. Şimdi bunları yazdıktan sonra bu sayfayı sisteme upload edeceğiz. Edelim.
Şöyle yapalım. Şimdi burada My Font kısmına geldik. Evet. Şu upload kısmına tıkladık. Bu arada arkadaşlar burası sizin boş çıkacak. Ben upload ettim çünkü daha önceden. Buradan dosya seç deyip dosyayı seçip o kaydettiğimiz dosyayı ki onu da göstereyim size. Şimdi buradan export ederseniz bunu imaj olarak bir PNG olarak bu sizin masa üstünüzde yer alacak ya da export ettiğiniz yerde yer alacak. Daha sonra bu kısımdan upload edersek, yani oluşturduğumuz, üzerine el yazısıyla yazdığımız kağıdı siteye göndermemiz lazım ki bizim için bir font oluştursun. İşte bunu yaptıktan sonra böyle bizim yazılarımızı buraya koyuyor, el yazılarımızı. Biz bunların içinden hoşlandığımızı, hoşlanmadığımızı belirleyip silebiliyoruz, düzenleyebiliyoruz. Sonra build font dersek arkadaşlar, build font şöyle benim fontum diye yazmışım ben. Build dersek bakalım. Evet. Bakın bizim karakterlerimizden oluşan fontu build etti. Yani inşa etti. Burada iki tane uzantılı dosya oluşturdu. Bunların ikisi de bizim için kullanışlı. Arkadaşlar benim fontum TTF'i indirebilirsek bilgisayarımıza şu şekilde üzerine tıklayıp bunu da böyle açıp yükle dersek, ben yüklediğim için şu anda sistemde ama bir kez daha yapayım, sorun değil. Yükle dedim. Zaten yüklü. Yani tamam. Siz de böyle bir uyarı çıkmayacak. Yükleyecek zaten. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu ne işimize yarayacak bizim bu dosya, onu söyleyeyim. Bu yükleme işini yaptıktan sonra artık bu fontu kullanabilecek bütün yazılımlar bu fontu şu anda bünyelerine aldılar. Bunu size bir Word dosyası üzerine göstereyim. Evet, şu anda mesela burada Calibri arkadaşlar fark ettiyseniz. Bunu mesela benim fontum var bakın. Buraya şey de yazabilirsiniz. Benim de yazarsanız zaten çıkacak. Şu anda benim fontum seçili. Biraz büyütelim. Şöyle bizim için net olsun. Mesela benim fontum. Şimdi bakın dikkat ederseniz böyle eğri büğrüymüş gibi çıkıyor. Bunun sebebi de bizim az önce şurada yazarken hatırlıyor musunuz? Size söylemiştim. Kılavuz çizgilerimiz var diye. Mesela bu kılavuz çizgilerde arkadaşlar şu olayı farklı yapmamızdan kaynaklanıyor. Bakın G mesela G'nin uzaklığı şu kadar. H'ninki biraz daha fazla. I'ninki şu kadar. Bu tabii farklılık sayfada belli oluyor ama benim bu videoyu çekmemdeki amaç zaten fontu oluşturmak olduğu için siz bunu yazarken daha dikkatli, daha kılavuz çizgileri baz alarak yazarsanız fontunuz o satırda kusursuz bir şekilde çıkacaktır. Bir de size şeyi söylemek isterim. Bu English font bizim dilimizin karakterleri mesela W yerine şey yapabilirsiniz. İşte mesela bunu silelim. Buraya mesela ne ekleyebiliriz? Ş ekleyebiliriz mesela. Ş harfini ekleyebiliriz. Ya da işte X'imizi silip buradan İşte bir Ü harfi ekleyebiliriz mesela. Ü koyabiliriz. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Yani şu anda bizim karakterlerimizin içinde Ü yok. Dolayısıyla o başka bir şekilde çıkacak. Ama onun dışında Türkçe olmayan karakterler var. Tabii biz English template'ini indirdiğimiz için siteden bu şekilde bir font oluşturduk. Alternatif kısımlar yaratabilirsiniz. Özellikle mesela bunu nerede kullanabiliriz? Arkadaşlar mesela tasarımlarımızda Adobe Illustrator'ın içinde de şu anda bu font yerleşmiş durumda. InDesign'ın içinde de var. Bu tarz işte MathType'ın içinde de var mesela. Özellikle matematiksel sembolleri mesela ben InDesign'ın içinde, işte Adobe'un içinde, Illustrator'ın içinde bu şekilde kullanabildim. Mesela burada oluşturduğum bazı kısımlar var. Mesela şurada. Mesela K harfini kendi oluşturduğum font üzerinde kullanmamışım. Onun yerine bir köklü ifade atamışım mesela. İşte P yerine P sayısı atamışım. İşte parantez koymuşum. Sonsuz sembolü koymuşum mesela. Dolayısıyla ben klavyede J'ye bastığımda burada sonsuz çıkacak gibi. Bu şekilde yapabilirsiniz. Word'de de bu şekilde oluşturabilirsiniz. Mesela bir yazılı hazırlarken öğretmen arkadaşlarım bunu kullanabilirsiniz. Çok da şık olur. Tabii şöyle dediğim gibi hizaları doğru yaparsanız burada daha sağlıklı bir yazım tarzı olur. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi çalışmalar.